Arda, Hüseyin, pastalar hazır. Hem tamam. Ver hadi yiyelim azıcık. Evet ya, yiyelim. Ben şöyle kenara geçeyim, bana da ver pasta. Üçümüze yaptın değil mi? Evet, üçümüze de yaptım. Hüseyin, bu senin pastan. Sen muzlu istemiştin. Al muzlu pasta. Oo, tadı çok güzel gerçekten. Arda, bu senin. Sen de çilekli istemiştin. Çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Teşekkürler. Bu da benim. Ben de kirazlı istemiştim. Gerçekten çok güzel yapmışım. Neyse. Oğlum çok çok iyi ettik de geldik ya. Değil mi? Çok iyi ettik geldik. Evet. Pikniğe iyi ki gelmişiz. Yapacak bir şey kalmadı ama ya. Ne yapsak acaba? Aa, bakın yukarı. Orada elmalar var. Elma yiyelim mi azıcık? Aa, elma, evet, ağaçta elmalar var. Durun ben alayım. Al sen bunu al. Muzaffer, al sen ye bunu. Elmanın tadı çok güzel. Vay, güzel mi gerçekten? Bir de ben deneyeyim hele. Tadı gerçekten çok güzel. Ben de istiyorum. Tadı güzelmiş. Neyse, yapacak bir şey kalmadı. Eve gidelim o zaman. Aynen, sonra bir daha geliriz. Bu sefer top falan oynarız. Güzel eğleniriz. Evet, keşke topu getirseydik oynardık. Ama getirmedik işte. Evet ya, neyse hadi gidelim. Evet, artık gidebiliriz. Yuhu. Ha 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 ha. İşte geliyorlar. Tuzağıma düşecekler. Çok iyi. Şimdi tuzağıma düş. Aha, düşüyorlar. Hayır. Güm. Aha, düştüler. Çok güzel. Ha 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 ha. Hepsini yok ettim. Ama Muzaffer'i iyileştireceğim. Çünkü Muzaffer'i iyileştirmem lazım. Hepsini yok ettim. Ha ha ha. Muzaffer'i iyileştireceğim. Arda ve Hüseyin işi bitti. Onlar artık öldü. Artık Muzaffer'i alıp gidebilirim. Lan hayır hayır, polisler geliyor, kaçmam lazım hızlıca. Hayır. Ne olmuş burada? Abo, çok büyük cinayet işlenmiş. Ne yapacağız? Aa, ben bunları tanıyorum. Bunlar Arda, Muzaffer ve Hüseyin. Efendim, galiba cinayet olmuş. Cinayet olduğunu ben de görüyorum ha.
Pardon, pardon komiserim. Çabuk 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 bunları hastaneye yetiştirelim. Çabuk çabuk çabuk. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Şimdilik elimden kaçtınız. Ama şimdilik görürsünüz siz. Dahiyane bir planım var zaten. Buradaki planım işlemedi ama diğer planım oldukça gerçekçi ve gerçekten işleyecek. Neyse birazcık pastayım. Yam yam. Aa, tadı çok güzel yemin ederim. Sonra skuterımla gezinirim. Şu bombaları da yakında kullanırım. Tamam memur bey. Hepsini iyileştiririz biz, siz merak etmeyin. Tamam, çabuk iyileştirin. Bunu onlara kimin yaptığını hızlıca öğreniriz. Komiserim bence Ejderha diye bir sen isimli birisi var ya, bence o yaptı. Ben de öyle düşünüyorum. Tamam. İçeride bizim doktorlarımız var. Onlar iyileştiriyor onları. Tamamdır, çabuk olsunlar, onlardan bilgiler öğrenmemiz lazım. Yoksa başka insanlara da zarar verebilirler çünkü. Onlar kötü insan. Korumaları falan var. Hı, tamam. Çok kötü yaralanmışlar. Önce şu kılıcı çıkartalım. Bu çok güçlü bir kılıç. Bunu nereden bulmuşlar acaba? Şunu çıkart. Orada kalsın. İyileştirmemiz lazım şimdi bunları ya. Evet ya, çok kötü olmuşlar. Şunu çıkartalım. Kılıç şurada kalsın. Çıkartalım. Bu da şurada kalsın. Ay ayağıma batıyordu. Ay, azıcık kanadı ya ayağım. Kılıç şurada dursun. Tamamdır. Şimdi özel iksirlerimizi getirmemiz lazım. Evet, bunlar özel iksirle iyileşirler. Yoksa başka türlü iyileşmezler. Evet. Şimdi bunu sana iğneyi sana yapmamız lazım. Evet. İğneyi sana vurmamız lazım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu enjekte oluyor ona. Ben de şu kadına yapayım. Dur. Şöyle. Tamamdır. Enjekte oluyor. Ben de şu adama yapayım.
Tamamdır. Birkaç dakikalığına iyileşirler. Ay ne oldu bana? Ay vallahi hatırlamıyorum ben de. Lan bize ne oldu ya böyle? En son hatırlamıyorum. İyileştiniz. Bir yere düşmüşsünüz galiba böyle şu kılıçlara saplanmışsınız. Aa evet evet hatırladım. En son belime saplanmışlardı, kafama saplanmıştı falan. Çok şükür yaşıyorum. Arkadaşlarım nerede? Arkandalar. He, çok iyi tamam. Ay ödüm yüreğime geldi ya. O ne biçim bir düşüştü. Vallahi kesin bunu bize yine ejderha doktor yaptı. O ejderha doktor değil, o bizim düşmanımız. Evet, bizi iyileştirdiğiniz için teşekkürler doktorlar. Rica ederiz, bu bizim görevimiz. Evet, bu bizim görevimiz. Evet, şimdi. Çok teşekkürler doktorlar ve memur beyler. Rica ederiz. Şimdi ne olduğunu hatırlayabiliyor musunuz? En son arabayla pikniğe gitmiştik. Sonra böyle aşağı iniyorduk. Yokuş aşağı. Çok hızlı gidiyorduk o sırada da. Sonra belimize bir şey battı galiba. Kılıç falan, şu kılıçlardan falan battı işte. Evet evet, onlardan battı. Tamam doktor bey, böyleyse gidebilirsiniz. Ama arabamız ne olacak? Bizim arabamız da parçalandı. Nasıl yapacağız? Ben size yeni bir tane araba veririm. Merak etmeyin. Bize çok var. Yeni bir tane alırım ben size. Çok teşekkürler. Çok sevindim. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Evet, artık gidebilirsiniz. Bir sorun olursa tekrar yanıma gelin. Çekinmeyin. Tamamdır. Hadi gidelim. Herkes dağılsın. Biz bu araştıracağız biz bu şeyi, tamam mı? Biz araştıracağız, siz merak etmeyin. Tamamdır. Siz araştırın, bir şey olursa yanıma gelin siz direkt benim. Tamamdır. Adın ne senin? Benim mi? Benim adım Hatice. İyi Hatice. Bir şey olursa yanına getiririm bunları ya da bize falan. İşte yanına geliriz illaki. Tamamdır. Senin ismin ne? Benim ismim Enes. Tamamdır Enes komutan. Tamamdır, hadi gidebiliriz. Allah kahretsin. İyileştiler. Çok sinir oldum. Ama bekleyin, ben size yapacağımı biliyorum. Ben size yapacağımı biliyorum. Şimdi bunlar küçük bomba değil mi? Görürsünüz. Bitti mi lan? Daha işiniz bitmedi mi? Güvenlikler. Valla komutanım çalışıyoruz. Efendim yani. Çalışıyoruz. Şimdi hangi iksiri atacaktık? Valla şu önümüzdeki bütün iksirleri atacağız. Tamamdır. Tamamdır.
Tamamdır. Arkandaki iksiri de atacağım değil mi? Evet, onu da atacaksın. Tamamdır. Her şey tamam. Şimdi katı yüzeyine geçmemiz lazım. Bir saat sonra. Evet, işte başardık. Efendim, efendim, çabuk gelin efendim. Ne oldu be? Bakın nükleer bombayı yaptık. Atom bombasını yaptık yani. Güzel duruyor. Aferin size. Size yüksek maaş vereceğim. Çok yüksek para vereceğim. Yaşasın. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam, bu kadar teşekkür etmenize gerek yok. Bu nükleer bomba sayesinde tonlarca şey yapabilirim. Köyü patlatacağım. Şimdi sadece plan yapmalıyım. Planım şöyle olacak. Ama planımı diğer bölüm açıklayacağım. Diğer bölümde planımı gerçekleştireceğim. Yani ama bu seferki plan çok gerçekçi ve gerçek olacak. Ha ha ha. Görürler onlar. Bu nükleer bomba çok güçlü bir bomba. Dünyanın en güçlü bombası. Bununla köyü patlatacağım. Yaşasın efendim, yaşasın. Tamam tamam, susun lan siz de. Nükleer bomba çok güçlü. Bu patladığında her yeri darmaduman ediyor. Şimdi bunu güvenli bir yere koyun, patlamasın. Tabii ki efendim. Sadece işim diğer bölüm açıklanacak. Ha ha ha. Onda da çok güçlü şeyler yapacağım. Acayip güçlü. Bugün onların işini bitiremedim ama bugün bitireceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, bölümün sonu. Bakalım diğer bölüm ejderhanın planları neler olacak. Ama diyor diğer bölüm planım gerçek olacak. Bakalım gerçekleşebilecek mi? Neyse, dördüncü bölümün sonuna geliyoruz. Arda ve Hüseyin falan kurtuldu işte arkadaşlar. Zor günler atlattılar gerçekten. Onların bir yere taşınması lazım aslında. Taşınacaklar da. Koca bir şehir olacak. Yani köy olacak. Ejderha da bunları patlatacak işte falan filan. Azıcık ipucu verdim. Neyse, diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.